Aracımız iki bin altı model Citroen C dört. Müşterimiz Bursa Teleferik'ten geldi. Aracımız şu anda iki yüz altmış bin kilometrede. Müşterimizin başlı şikayetleri triger değişimi, yağ bakımı full istiyor. Baskı balata değişimi, debriyaj soğukta takılı kalıyor. Alt takım rotil değişimi, çukurda yollarda ses var. Rotil değişimini rot balansa girmiş. Orada söylemişler arkadaşlar. Motor koruma kapak, ayak girişleri ve partikül koruma sacı tamir ya da değişim. Sacımız bu şekilde. Bahsedilen şeydi. Motor koruma kapağının ayakları da bu şekilde. Videomuza başlamadan önce bir like atarsanız, hala da kanalımıza abone değilseniz aşağıdan kanala abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize de bir şeyler katabilirsiniz. Kanalda birçok video var. Bunları izleyip kendinizi otomotiv sektöründe geliştirebilirsiniz. O halde videomuz artık yıkım gelir <laughs> başlasın. Öncelikle aracımıza oluşabilecek hasar ve lekelere karşı koruma altına alıyoruz.
Bakım öncesi aracımızın çalışması bu şekilde.
Kulak da kopuk.
İşlemlerimize başladık. İlk önce aracın triger setini değiştireceğiz. Lifte kaldırdık. Alt karter korumayı söküyoruz. Karter korumamız söküldü.
Bu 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 taraf. Bir daha بتحسسك.
Triger seti değişimi işlemlerimize başladık. Motor kulağı söküldü.
Bitti.
Bitti. Marşına bas. Kulağı tutturuyor.
Ya. Ne, ne kadar hızlısın.
Abi nerede ben sen?
Yakıt borularımız sökülüyor. Motor kulağı bağlantı ayağımızı da söküyoruz.
Şey, çok teşekkür.
Rica ederim. Çok teşekkür.
Motor kulağı bağlantı ayağımızın üç tane sabitleme civatası mevcut. Civatalarımızı on yedi anahtarla gevşettik. Şu an Bilal Usta son civatayı söküyor.
ومن يلقى الصراب إذا أتاه
Üst triger kapağımız da söküldü.
Gel.
V kayışımız sökülüyor.
Gel.
V kayışını sökerken gergi üstünü bu şekilde kastırıyorsunuz. Kayış gevşeyerek çıkarıyorsunuz. Triger alt kapağımız da sökülüyor arkadaşlar.
On sekiz lokma.
Civatalarımızı yedi lokma küçük cırcırla rahatlıkla sökebilirsiniz. Alan biraz dar.
Yo, gayet geniş.
Yalan söylüyorsun biraz.
Ben, ben- çalışan benim. Ben biliyorum alan dar mı?
Ama küçük cırcırla çalışıyorsun. Büyükle çalışsan çalışamazsın.
Büyük cırcırın yedi lokması yok.
Patron getirdi, özel olarak getirmiş büyük.
Yaptırmış mı?
Alt taraftan bir el gördüm sanki.
Evet. Ustamızın eli. Poliyi söküyor.
Ustamız. Tekerleğimiz söküldü. Alttan üstten çalışıyor ustalar.
Ya ne aradın? Cır cır.
Evet, pulimiz de söküldü. Triger kapağımızın alt civataları kaldı. Alt civatalarımız da sökülüyor. Aracımızı senteye alıyoruz. Triger kayışını senteye aldıktan sonra sökeceğiz. Biraz sonra Bilal Usta bize sentenin nasıl olduğunu gösterecek. Motorumuzun sentesi şu şekilde. Eksantrik kasnağımızda bir oyuğumuz var arkadaşlar. Delik. Aynı şekilde karşı tarafta da yuvası var. Tam o noktaya getirip saplamayı bu şekilde takıyorsunuz. Üst taraf bu şekilde sentede olmuş oluyor. Bu esnada pistonlarımız ortada olması gerekiyor arkadaşlar.
Ali. Evet.
Alt tarafta şu şekilde krank dişisinin üzerinde delikler var. Bütün delikler oval, bir tanesi yuvarlak.
Bak.
Yuvarlak olan delik Bilal Usta şu an bak gösteriyor.
Bak buna bak, bir de buna bak.
Tamam, net gözükmüyor bak.
Gördün mü?
Bak aşağıdakiler oval, üst tarafta sadece bir tane yuvarlak olan delik var. Aynı şekilde karşı tarafta da yuvası var. Üst eksantrik kasnağında olduğu gibi.
Evet.
Bu şekilde saplamayla yuvaya sabitliyorsunuz. Alt tarafta bu şekilde sentede olmuş oluyor. Aynı şekilde yakıt pompa kasnağında da delik mevcut arkadaşlar. Karşı tarafta da oyuğu var.
Evet.
Fakat ee, evet.
Şu an sentesi kaçık takılmış pompanın az. Onu söktükten sonra yerine alıp onu da kilitleyeceğiz. Öyle bağlayacağız.
O yüzden şimdi kitleyemedin. Sente kaçık olduğu için kilitlenmedi.
Evet.
Triger kayışını söktükten sonra pompayı da senteye alacağız. Triger kayışı gergi bilyamız sökülüyor.
Evet.
on üç anahtar tutuyor arkadaşlar. on üç anahtarla civatayı söküp gevşetiyorsunuz ve triger kayışını çıkarıyorsunuz.
Bunu da ayarlarken arkadaşlar tam birbirine bakacak bunlar. Buradaki tam orta deliğine gelecek.
Gergiyi ayarlarken, triger kayış gergisini ayarlarken.
Evet. Bu tam böyle olacak. Orta merkezinde.
Hı hı.
Evet.
Triger kayışımızı çıkaralım.
Aleykümselam.
Nasıl?
Yeni gibi gözüküyor.
Araç sahibi tüm parçaları temin etmiş zaten. Değiştireceğiz. Crank sensörümüz söküldü. Bir tane onluk civataya sahip. Söktük. Triger kayışımız da çıktı.
Triger kayışı çatlamalara başlamış. Zamanı gelmiş.
Devir daimimiz sökülüyor.
Tava.
yedi tane sekizlik civatamız mevcut. sekiz lokma küçük cırcırla civatalarımızı söküyoruz. Tüm civatalarımız söküldü. Devir daimimiz çıkıyor. Önce suyu geldi. Daha sonra kendisi gelecek.
Bir suyu bitsin de. Yahya. Yahya. Yahya'nın bir işi var. Yağmur yağmur. Devir daimimiz çıktı arkadaşlar. Vahim bir durumda. Evet, artık boşluk kafa kafadan boşluk yaratmaya başlamış. O da yakın ilerleyen zamanlarda su kaçağı yapacak.
Hı hı. Ya zaten araç sahibi işini garanti almış. Devir daimini almış.
Aynen, e, tabi tabi.
Değişecek. Devir daim bağlantı noktası temizliği yapılıyor. Kuru ve temiz olması gerekiyor değil mi Bilal Usta?
Ha evet.
Olmazsa eğer ne gibi sorunlarla karşılaşırız?
Ya, tam oturmaz devirdayım, su kaçağı yaptırır araba. Yüzeyimizi kurutuyoruz arkadaşlar. Kuru olması lazım. Tamam.
Yüzey temizliğimiz tamamlandı. Yeni devir daimimiz bu şekilde.
Hı. Bir şey sürmüyoruz arkadaşlar. Direktmen takıyoruz.
Yeni devir daimimiz takılıyor.
Şey vardı oğlum.
Yok. Şey mi? La şunu kurtar.
Ne oldu ki?
La şunu.
Devir daim montajımız tamamlandı. Gergi bilyesi takılıyor. Devamında triger kayışımız takılacak. Kayışlarımızın durumu nasıldı Bilal Usta? Gösterdik mi bunu? V kayışında görüyorsunuz. Kesilmeler başlamış. Tam zamanında. Triger kayışımız ayarlanıyor. Alt taraftan krangımıza taktı Bilal Usta. Triger kayışımız takıldı. Gergisi ayarlandı. Tam bu noktada hizası var arkadaşlar. Gerginin üzerinde. Bu arada aziz Allah. Kitlememizi yaptık bu noktalardan.
Kontrol amaçlı aracımıza suyumuzu koyduk. En son antifriz koyacağız. Bir çalıştıracağız. Sesini dinleyelim. Aracımız çalıştı. Şu anda gayet güzel. Hiçbir problem yok. Alt taraftan toparlamamız yapılıyor. Triger kapağımız bağlanacak. Toplamda beş adet cıvatası bulunuyor.
Triger alt kapağımız takıldı. Şimdi pulimizi takacağız. Bu arada pompamızın sentesini yerine getirdik arkadaşlar. Pulimiz takılıyor. Yeni V kayışımız takılıyor. Montajını tamamladık. V kayışını takarken yine gergi kütüğünü kanırtarak takıp sonra bırakıyorsunuz. O kendi gergi ayarını yapıyor. Şimdi motor kulağı bağlantı ayağını takacağız. Motor kulağı bağlantı ayağımızın montajı tamamlandı. Triger üst kapağımızı taktık. Şimdi motor kulağımız takılıyor. Motor kulağı bağlantımızı da tamamladık. Triger değişim işlemimiz tamamlandı. Şimdi aracın debriyaj setini değiştireceğiz. İlk önce akümüzü sökeceğiz. Buradan bu alanı açacağız. Şanzımana ulaşacağız ve işlemlerimiz bu şekilde devam edecek. Akü bağlantı ayağımız da sökülüyor. Alanımız açıldı. Geri vites müşürü soketimiz çıkarıldı. Buradan debriyaj merkezini sökeceğiz. Daha sonra arka tarafta vites kolları var. Onlar sökülecek. İşlemlerimiz bu şekilde. Debriyaj merkezimiz sökülüyor.
Beş.
Debriyaj merkezimizi tutan iki tane civatamız mevcut. Bir tanesi tam şu noktada olan, diğeri de tam alt tarafta. Şimdi onları sökeceğiz. Şanzımandan aküye giden bir şase bağlantımız var. Görmüş olduğunuz bu arkadaşlar. Bilal Usta şu an onu söküyor. Debriyaj merkezimiz söküldü. Bu şekilde kenara aldık. Diğer yandan vites kollarını söktük arkadaşlar. Vites kolları geçmeli. Bastırıp yerine oturtuyorsunuz. Sökerken de kanırtarak çıkarıyorsunuz. Bu şekilde söktük. Bağlantı ayağı civatalarını da gevşettik, söktük. Bize engel olmayacak şekilde ayarlandı. Alt takım kontrolümüz yapılıyor.
Zerot bozuk. Bak oynamayı görüyor musun? Bunlar takır takır ses yapar. Bu tarafta da bozuk.
O da bozuk, o da sallıyor. Salıncaklarımız sağlam, kontrol ettik. Şimdi rot başlarını kontrol edeceğiz. Ahmet! Ahmet! Ercan Usta gelsene abi. Şu lastiği sallayayım da şu rot başlarını kontrol etsene.
Salla. Sağ, sağlam. Direksiyon, direksiyon kutusunda. Bak görüyor musun? Bırak bir, bırak. Bak direksiyon kutusunda boşluk var biraz.
Evet.
Sağlam burası.
Bunun en çok zerotları bozuk abi.
Bak bu değişecek. Çok az boşluk var.
Alttan işlemlerimiz devam ediyor. Sağ sol akslarımız sökülecek. Rotil bağlantı somunumuzu söktük. Aks kafası somunu söküldü.
Tamam. Bir de diğer
Her iki aks kafası da boşa çıkartıldı. Şanzıman tarafı bağlantısını sökmeden önce şanzıman yağı boşaltılıyor. Şanzıman yağımız boşaltıldı. Sol aksımızı söktük. Aks körüklerimizde herhangi bir problem gözükmüyor. Sağ aksımızı da buradaki bilyalı bağlantı ayağını söktükten sonra çıkaracağız. Motor kulağıyla birlikte bu şekilde. Sağ aksımız da çıktı. Aksımız kontrol ediliyor.
Yok, bir problem yok. Yeni gibi.
Evet. Marş motorumuzu sökeceğiz. Alan biraz dar. Bu şekilde göstereyim şimdiden. İki tane sabitleme civatası mevcut. Civatalarımızı şimdi sökeceğiz. Marş motoru civatalarımızı söktük. Alt tarafta şanzıman sıra civatalarımızdan bir tanesi şu noktadan söküldü. Diğer bir tanesi de hemen marş motorunun altında. Onu da söktük. Aracın altına şanzıman kirkosunu yerleştirdik. Motorumuzu besledik. Üst şanzıman kulağı bağlantısı söküldü. Şanzıman aşağı doğru sarkıtıp üst şanzıman sıra civatalarını sökeceğiz. Tüm civatalarımız söküldü. Son bir tane somunumuz kaldı. Bunu da söktükten sonra şanzımanımızı motordan ayıracağız. Bilyamız söküldü.
bilye de ufaktan bir hırıltı yapmaya başlamış.
Traversimiz sökülüyor. Traversi indirip şanzımanı aşağı alacağız. Arka bağlantı civatalarımız söküldü. Sağlı sollu bu şekilde.
Dur bekle usta.
Direksiyon kutusunu traversten ayırdık. Bağlantı civatalarımız bu noktadan. Diğeri de burada. Ön tarafta iki tane civatamız kaldı.
Çabuk, ne kadar kaldı?
Sağ tarafta ve
Son turlu. Ha? Son turlu.
Sol bu köşede bunları söktükten sonra traversimiz aşağı inecek. Bu arada Z-rotlarımız da söküldü. Rotil bağlantılarımızı zaten aksları sökerken sökmüştük.
Baskıya şanzımanı alalım, ondan sonra onu aşağı alalım. Volkan abi bayağı yorgun.
İnecek biraz.
Şanzımanımızı indirdik. Baskımız sökülüyor. Baskımız bu şekilde. Çok kötü değil, iyi de değil. Bitmeye yaklaşmış. Zamanı gelmiş artık. Şemsiyelerden de ufaktan bir iz yapmış.
doksan bin bakın.
Daha gidermiş ama araç sahibi değişsin istedi. O yüzden yenisiyle değiştiriyoruz. Volan temizliğimiz yapılıyor. Şanzıman temizliğimiz yapılıyor. Şanzıman temizliğimiz tamamlandı. Yeni baskımızın montajını sağlıyoruz. Baskımızı yerine oturttuk. Civatalarımız takılıyor. Civatalarımızı taktık, sıkıldı. Baskımızın montajı tamamlandı. Baskıyı takarken arkadaşlar merkezlemeye dikkat ediyoruz. Merkezleme düzgün yapılmazsa şanzımanı yerine oturtamazsınız. Biz merkezlememizi bu şekilde yaptık. Yeni debriyaj bilyamız takıldı.
Biraz bana atalım.
Rahat çalışması için gres de uyguladık.
Ya buraya. Ahmet, sistem her zaman baskın ortalaması. Kemal abi orada bir engel varsa.
Dur.
Dur Ahmet, bekle bekle. Şu yerdeki civata tasını ver.
Şanzımanımız yerine oturtuldu. Şimdi şanzıman sıra civatalarını takacağız. Şanzıman sıra civatalarımızın sıkma işlemi tamamlandı. Marş motorumuzu yerine oturttuk. Civatasını sıktık. Alanımız açıkken alt taraftan vites kollarını da takıyoruz.
Debriyaj merkezimiz takıldı. Geri vites müşürü soketimizi taktık. Şanzıman kulağı bağlantımızı yaptık. Şanzıman kirkosunu motorun altından alıyoruz. Sağ sol rotil ve Z rotlarımız değişecek. Rotillerimizi kırk bir lokma tabanca ile sökeceğiz. Aracın şanzıman yağı koyuluyor. Yeni rotilimiz takılıyor. Bu şekilde tutturduk. Şimdi kırk bir lokma tabanca ile sıkacağız.
Tamam, çok güzel. Dur.
Sol rotilimiz değişti. Sağ rotilimiz sökülüp değişecek.
Hani şey nerede? Ver bana lokmayı abi.
Sağ sol akslarımız takıldı. Aks somunumuzu sıktık. Rotil bağlantımız yerine oturtuldu. Salıncağımız. Civatasını tutturduk. Sıkılacak.
Bayağı boşluğu var ama.
Z rotlarımız değişti her ikisi de. Üst bağlantılarını yaptık. Alt bağlantılarını yapacağız. Şu an traversimiz yerine oturtuldu. Civataları sıkılacak. Rotil bağlantı somunlarımız sıkıldı. Z-rotlarımızın alt bağlantısını yaptık. Yoklaması yapılıyor. Traversimiz takıldı. Aracın alt tarafıyla ilgili işlemlerimizi de bitirdik. Aracımızın üst tarafında toparladık. Akü bağlantı ayağımız, akümüz takıldı. Şimdi aracımızı çalıştırıp bir test edeceğiz. Daha sonra işlemlerimiz devam edecek. Evet, aracımız çalıştı. Vites geçişlerini bir deneyelim. Kavraması nasıl? bir iki üç dört yapalım. Bir sıkıntı yok. Debriyaj güzel, vites geçişleri güzel. Tamam.
Ya ben buna ne yapayım?
Aracın yağ bakımını yapacağız. Yağ boşaltıyoruz.
Mehmet sen çayı hazırla, geç kal.
Yağ filtremiz sökülüyor. Yeni yağ filtremiz takılıyor. Mazot filtremiz sökülüyor.
Ne?
Motor yağımız koyuluyor.
Mazot filtresi arkadaşlar, yenisinin montajını yapıyoruz şu an. Eskiyi söktük. Yenisi takılıyor.
Hayallerimiz de böyle düştü.
İşte.
Değil mi Bilal?
Evet, hayallerimiz, hayallerimiz havaya.
Aracımızın bakım kartlarını bu şekilde hazırladık. Ağır bakım kartı, yağ bakım kartı. Aracın ruhsatının arasına koyacağız. Araç sahibi takibini buradan kolaylıkla yapabilecek. Hava filtremiz değişti. Eski filtremiz bu şekilde perişan bir halde. Bakın ne hale gelmiş. Aracımızın antifrizi koyuluyor.
Tanzik.
Alttan kontrollerini yaptık. Herhangi bir problem, kaçak yok. Karter korumamız takılıyor. İşlemlerimizin sonuna geldik. Aracımızın üst taraftan da gerekli kontrolleri yapıldı. Herhangi bir problem yok. Motor içi motor dairesi temizliğini yaptık. Pırıl pırıl oldu. Araç sahibinin şikayetleri giderildi. Araba tamam. Sadece bu egzoz koruma sacıyla motor koruma kapağıyla ilgili bir isteği de vardı. Fakat buna yapabilecek bir şey yok. Araç sahibi kendisi bunu çıkma veya sıfır olarak temin edecek. Tamir olacak bir yanı kalmamış. Onun dışında bütün problemler giderildi. Araba tamam. Araç sahibini bekliyor. Aracımızın eksik olan parçaları temin edildi araç sahibi tarafından.
Evet.
Partikül filtresi koruma sacı sanırım Ercan Ustam.
Ses yapıyordu zaten takır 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 takır. Bütün bağlantı ayakları kırık. Sökülecek. Partikül çıkacak. İlk önce partikül. Arka saç takılacak. Sonra partikül. Ondan sonra ön saç.
Evet. Bir de bunlar var ustam.
Bunlar gayet tırnakları kırılmış. Müşteri almış, takalım diyor. Orijinali gibi olsun. Takacağız bunları da yerine. Komple almış. Bu çıkıyor.
Evet. Bu.
Çıkıyor. Civatalı. Buradan.
Bir tane civatası eksik galiba. Partikül filtresi koruma sacımızın üst tarafı söküldü. Şimdi alt dış kısmı sökülüyor.
Ne zaman değiştiğini falan bilmiyormuş kayışı. Yağ bakımı yaptık ya.
Partikül filtremiz de sökülüyor. Alt bağlantı civataları söküldü. Üstten kelepçenin civatasını söküp partikül filtresini buradan alacağız. Alt taraftaki sacı söküp değiştireceğiz yenisiyle.
Şimdi şöyle bir tut lan, ben aşağı ineyim biliyor musun? Bir kamerayı tutun oradan. Bir, ha. Mutlu musun baba?
Bunu ben buradan çıkarabilirim aslında.
Çıkart hadi bakayım.
<laughs> Ama gerek yok. Aşağıdan daha rahat. Bu şekilde alabilirsin.
Partikül filtremiz söküldü. Bu arka taraftaki sacımızı da çıkarıyoruz. Tamam, bağlantı ayağını sökmedin mi bunun?
Kanka dur dur. Sen ne kadar sabırsız bir adamsın ya. Al. Al.
Hı. Tamam. Takıldı.
Ver abi.
Arka taraftaki sacımız yerine takıldı.
Ne oldu lan? Kanka ben bunu al bıraksana kanka.
Dur, bir şeye takıldı. Heh, şimdi gelsin.
Sen bekle.
Partikül filtremiz takıldı. Ön koruma sacını da taktık. Üst taraftaki parçamız yoktu. Biz temin ettik. Bu şekilde onu da tamamladık.
Tamam, müşteri, müşteri eksik getirmişti. Ha, müşteri eksik getirmemiş, eksik e, verilmiş yani.
Verilmiş.
Biz de kendimiz getirdik. Şu anda langır langır bu oynuyordu zaten.
Evet.
Şu anda on numara, hiçbir sıkıntı yok. Şimdi boru. Hı, bunu takacağız.
Doğru. Bunu biraz altta kalıyor sanırım. Mazot filtresinin arkasında. Bu parçamız da yeni sanırım.
Yok, yeni gibi duruyor mu hiç? Çıkma bu.
<laughs> Sıfır. Sıfır. Motor kapağının buradaki bağlantı ayakları da problemli arkadaşlar. Bakın. Tamamen kopmuş. Araç sahibi bunları da temin etmiş.
Kanka düştü lan.
Şimdi bunların montajını gerçekleştireceğiz.
Çocuğa yapma dedi, bırakmıyor.
Eski parçalar sökülüyor. Yeni parçalarımızı görebilir miyiz?
Ah, nasıl mutlu oldun mu?
Bakın.
Adama yapma dedi, bırakmadın da. Yani sen, sen ona yaptığın var ya, düşmanı yapmazsın. Yemin ederim bak. Yemin ederim. Allah Allah.
Buradaki parçalarımızın dördü de değişti. İki ön tarafta, iki de arka tarafta arkadaşlar. Motor kapağımızı yerine taktık. Bu şekilde aracın işlemlerini tamamlamış olduk. Aracımızın tüm işlemleri tamamlandı. Bakın motor sesi gayet net. Herhangi bir farklı ses yok. Daha öncesinde buradan çok aşırı şekilde ses çıkarıyordu araç. Buralar oynuyordu hep. Buradaki hortumlar falan hepsi değişti. Şu an aracın motor sesinden başka bir ses yok. Tüm işlemlerimiz tamamlandı. Araç sahibinin şikayetleri giderildi. Araba tamam.
Evet, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hala da kanalımıza abone değilseniz aşağıdan abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize de bir şeyler katabilirsiniz. Kanalda birçok video var. Bunları izleyip kendinizi otomotiv sektöründe geliştirebilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.